I guess I can stand your smell.
Bakın bu gördüğünüz robot kızak çok etkili bir silah. Bunu şimdi buradan satın alacağım ve kullanımını da bir ara bir herhangi bir zombi eve doğru saldırdığında göstereceğim. Yani kızakları bulduğunuz zaman satın alın veya bırakmayın.
Just to let you folks know that Trader Joel's will be closing soon.
Evet, gördüğünüz gibi bir sürü ürün satın aldı tüccarda. İçlerinde en faydalısı robot kızak. Şimdi şu atılan yardım almaya gideceğim. Diğer yardımı bulamadık çünkü. Evet, nasıl olduysa bu defa doğru dürüst bir yere atmış. Evet, körük yapabiliyoruz. Roket atar. Evet, şu fişeğe ihtiyacımız vardı. Yani çok ahım şahım değil. Ama hiç yoktan iyidir. Bu bizi rahat bırakmayacak anlaşılan. En iyisi Biz onu rahat bıraktıralım. Zaten birkaç görev daha yaptıktan sonra artık ufak ufak biraz madenciliğe başlamamız lazım. Şu anda inşaat işleri bizi öncelikli çok oyaladığı için bir taraftan da ilerlemeye çalışıyoruz, görevleri yapmaya çalışıyoruz. O nedenle üretim bakımından geride kalıyoruz. Onu hızlandırmanın tek yolu da madencilik. Evet, sonunda balkabağı tohumu düştü. O çok iyi oldu. Patatesimiz tohumu yoktu. Tüccardan on beş tane satın aldık. Ondan üretmeye çalışacağız. Bir arada kum bulmamız lazım. Kum içinde en uygun yer anlatmıştım size, çöl. Çöl haritasını henüz açamadık. Çöle giden yolu bulabilirsek kum toplamamız lazım ki ıslak beton yapabilelim. Şimdi buranın üst katında loot var ama ben çok uğraşmayacağım.
Bakın şimdi aslında yemeğe ihtiyacımız var ve çoğu patates istiyor ama ben hiçbirini kullanmadan direkt tamamını gördüğünüz gibi tohum üretmekte kullanıyorum. Çünkü tohum olduğu sürece zaten biz kendimiz üretebiliyoruz patatesi. Bakın bu bunu da satın aldık. Bunların tamamını satın aldık. Bunları gördüğünüz gibi düşürdük. Bu körü üreteceğiz. Ona bakacağız nasıl üretiliyor. Hemen acil öncelikli olarak ben patatesi dikmek istiyorum. Bal kabağı tohumu da düştü şansımıza. Şimdi bakın en çok hemen hemen lazım olanlardan öyle veya böyle az miktarda da olsak biraz tohum düşürebildik. Eğer biraz yiyecekte kendimizi idare edebilirsek bu yetişecek bitkilerden tekrar tohum üretip tekrar tekrar tohum üretip tekrar dikeceğiz. Böylece bir daha da bizim bu bitkilerden yiyecek için veya tohum için tedarik etmeye uğraşmamız gerekmeyecek. Evet, şimdi üzerimizi yine biraz toparlayacağız. Şimdi bakın şu mod size anlatmıştım, sopaya takılıyor. Hemen şimdi mod ekle diyelim. Bakın bunu koyuyoruz, tamamlıyoruz. Size gösteriyorum şimdi sopanın şeklini. Bakın sopa bu hale geldi. Gördüğünüz gibi. Anlatmıştım ben bunu size. Şimdi daha çok hasar vereceğiz sopayla vuruşlarda. O modu özellikle aslında biz de üretebiliyoruz ama uğraşmamak için satın aldım. Çünkü yeterli miktarda paramız var zaten.
Bakın şimdi bu taretini buraya yerleştiriyorum. Şimdi gördüğünüz gibi yine slota koydum. Şimdi buradayken sağ tuşa basıyorum. Bakın yeşil oluyor. Yeşil olan yere koyabiliyorsunuz. Kırmızı olan yere koyamıyorsunuz bunu. Şimdi ben bunu yeşil olan yere, benim düşündüğüm en uygun yere koyuyorum. Yine sağ tuşla bırakıyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi bu taret, tekme atan, yumruk atan dediğim taret, oyunun başında anlatmıştım ben size. Şimdi zombiler buradan gelirken bu taret böyle şiddetli bir şekilde zombilere vurarak büyük çoğunluğunu bu karşıdan gelenler de dahil olmak üzere yere düşürecek. Oldu ki buradan bu tarafa geçmeye çalışıyorlar. Bu tarafa da vurabiliyor, bu tarafa da vurabiliyor. Şimdi bir zombi bulduğumuz zaman ben onları bu tarafa doğru çekeceğim. Siz de bunun nasıl çalıştığını göreceksiniz. Oyunun en faydalı aletlerinden birisi bu.
Bakın şimdi ben bunu üzerime çekiyorum. Size taretin nasıl çalıştığını göstereceğim. Buradaki bu kızağın, bakın şimdi geliyorum ben böyle. Bakın. Bakın görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi taret vura vura onu öldürdü. Yani birkaç tane üst üste gelseydi onların birisini veya ikisini muhakkak buradan yere düşürecekti. Çok faydalı bir alet söylemiştim ben size. Bakın bunu da çekeceğim üzerime. Bakın o zombi aksilik yapıyor. Biz de sopamıza biliyorsunuz tel modunu takmıştık. Bakın. Zaten taret hırpalamıştı. Ve sopamız da çok güçlendiği için biz de level olarak ilerlediğimiz için görüyorsunuz paramparça ediyoruz. Şimdi benim bu sopamda şöyle göstereceğim ben size hemen. Bakın şu sopamda şu ağır topuz modu var. Sendeletmek için etkisi var bu modun. Bu modu bu tarete koyabiliyorsunuz. Aynı zamanda yakar bir mod var. Yanan değnek moduydu. Yanlış hatırlamıyorsam onun ismi. O modu da yine ona koyabiliyorsunuz. Böylece daha etkili vuruşlar yapabiliyor.
Bakın şu etraftakileri şöyle. Yani bu da o koyduğumuz dikenli tel modunun etkisini göstermek için. O son vuruş normal vuruştu. Bakın bunlar normal vuruş. A- ağır vurmuyorum şu anda. Bakın bu güçlü saldırıydı. Gördüğünüz gibi aslında normal şartlarda saldırı günü hariç cephane kullanmamızı gerektirecek bir durum yok. Ama bazen mecbur kalıyoruz arada sıkıştığımız için. O nedenle kullanmak zorunda kalıyoruz. Yani bakın şimdi onu orada sıkıştıracak. Bakın bir daha yiyecek. Görüyorsunuz. Özellikle kanlı ay günlerinde çok iş gören bir alet. Bunu çok yakın mesafede ikisini bir arada çalıştıramıyorsunuz. Şimdi burada görevlerimize bakıyoruz. Şimdi buradaki ikinci kademe temizlemeyi yapacağız. Daha sonra da diğer tüccarın görevini yapacağız. Yine bu şekilde gelişerek, kendimizi geliştirerek devam edeceğiz. Ama büyük bir kısım özelliği tahmin ediyorum size atabildim. Yani neyin nasıl yapıldığını artık e, tahmin ediyorum. yüzde seksen oranında biliyorsunuz. Yani bazı yerleri e, dolayısıyla tekrara düşmemek için hızlı hızlı geçebilirim. E, bildiğinizi tahmin ettiğim şeyler. Yenilerle, yeni bir şeylerle karşılaşırsak tabii ki yine arada bilgi vermeye çalışırım ben size. Şimdilik e, oyunun genel gidişatında çok da fazla e, konuşarak dikkatinizi dağıtmak istemiyorum. Mermileri nasıl ürettiğimizi de gördünüz. Bir yedi altmış iki e, mühimmat için gördüğünüz gibi üç birim barut, bir adet mermi ucu, bir adet mermi kovanı istiyor. Normal elimizdeki tabancaya göre dokuz milimlik mühimmat üretirken hepsinden birer tane gerekiyor. Yani bunu çok daha az barutla üretiyor. kırk dört Magnum silahımız henüz düşmedi. Desert Eagle, yani çöl kartalı. Onu üretirken de iki barut istiyor. Bu, bu dokuz milimetreden tabii ki çok daha etkili, vuruş gücü yüksek silahın mermisi. Daha sonra da bunların yüksek hasar veren cinsleri var. Onlar da bunlar. A P mermi. Bunların da yeteneğini ve kitabını bulursanız hizaya girmiş üç veya dört zombiyi bir mermi delip geçebiliyor. Bu A P olanların hepsi güçlü olan mermiler. Kit harcamak gerekiyor oyunda. E, seviyemizin ilerlemesi gerekiyor. E, yüksek seviye görev yerlarını bulamadık. Onlar büyük şehirlerde. E, o büyük kitapçı mağazalarını bulursak, oraları basarsak e, birçok kitabı da zaten biz de okuyabiliyoruz ama henüz e, öyle bir imkanı e, elde edemedik. E, yavaş yavaş bunları da tabii ki toparlayacağız. Evet, şimdi görev yerimize gidelim. Saatimiz akşam sekiz oldu. Bakın görüyorsunuz bugün yirmi üçüncü gün. Kavganın üzerinden neredeyse iki gün geçti. Aslında tabii yirmi birinci günü saymamak lazım. Çünkü yirmi birin gece yarısından başlıyor. yirmi iki sabahına kadar. E, toparlayayım diyene kadar yirmi iki de gidiyor. E, bir günümüz de ekstradan gitti. Etrafı derleyip toparlamak için. Ama ilerleyen dönemlerde bu kadar oyun günüyle bir gün, bir buçuk gün harcamayacağız. Sadece işte gerekli basit onarımları yapacağız. Çok hızlı olacak onlar da. Bu kadar zaman kaybetmeden tekrar biz oyunumuza geri dönüp işte görevdi, baskındı, zombilerle çatışmaydı gibi faaliyetlere çok daha erken başlayabileceğiz. Şu anda biz daha ancak kendimize gelebildiğimiz için e, maalesef tabii Onarım da uzun sürüyor. Tekrardan güçlendirme de uzun sürüyor. Bakın daha her şeyi güçlendiremedik. Malzememiz yok. Madenciliğe başlayamadık. Madenciliğe de bir an önce başlayıp ciddi şekilde maden işine girmemiz lazım. Aksi takdirde zaten sürekli böyle topal bir şekilde devam ederiz. Gelişmemiz çok daha uzun sürer. Ben şimdiye kadar bir umut bekliyordum bir delgi düşer diye. Yani bir seviye bile olsa bir delgi makinesi düşse e, madencilikte çok büyük katkıları var. Ama düşmedi. E ne yapalım? Biz de e, kazma kürekle en azından olsa bir kısım madenleri kazmamız gerekiyor. Zaten bir iki gün görev yapıp daha sonra o görevlerin üzerine bir şekilde madencilik yapmaya başlayacağız. Bakın bunlar ne hikmetse, yani tamamen tabi bu yapay zekanın işleri bunlar. Yani yapay zeka bizi sıkıntı, sıkıntıya düşürmek için e, zombilerin bir kısmını saldırtıyor. Bir kısmı da bakın görüyorsunuz, ne olursa olsun binanıza hasar vermeye çalışıyor. Halbuki normalde bunların gelip bize saldırıyor olması lazım binaya saldırmaktan ziyade. Bakın taretin, kızaklı taretin faydasını görüyorsunuz. Yani çok kullanışlı. Oyunun en kullanışlı aleti bana soruyorsanız. Yani defansif anlamda. Şimdi ben etrafta zombi sesi duyuyorum. Bunları durduk yerde cephanemizi harcamayalım. Evet, şurada bir tavuk var. Arkamızda zombi var. Ben şimdi tavuğu, sonra da bu saçma tavuğu daha fazla vakit kaybetmeden, zaten saat e, gece on oldu. Yani bunu E, gidip görevimizi yapalım. Bakın diktiğimiz ağaçları da bu arada göstereyim size. Bakın etrafımızda e, bu kadar ağacımız oldu. Şimdi biz bunları e, kestikçe ikişer ikişer tohum verdiği için bunun iki misli daha ağaç dikme imkanımız olacak. Biz o partiyi de bir tekrar diktikten sonra zaten bir kısım bir kısım keserek tahta ihtiyacımızı, yani ağaç ihtiyacımızı karşılıyor olacağız. Yani bu sıkıntılar, ağaç sıkıntısı bu şekilde kolayca bitmiş oluyor ama görüyorsunuz taşımız artık yetişmiyor. Taş ciddi anlamda lazım. Çöl haritasını açıp oradan kum toplamamız lazım. Artı e, madenlerle metal cinsi, efendim kurşun, demir, kömür, bu madenlerle e, ciddi sıkıntılarımız var. E, petrol kayası o kadar çok önemli değil. E, zaten görüyorsunuz mobiletin ne kadar az tükettiğini. Ama e, kömür, e, demir, kurşun madenlerine e, nitrat da çok önemli. Nitrata da e, öncelikli olarak ihtiyacımız var. E, dolayısıyla e, belirli bir e, süre içerisinde birkaç görev daha yapıp ondan sonra e, bir dahaki saldırı öncesine kadar e, madencilik yapmamız gerekecek. E, o madenciliğin yapıldığını, nasıl yapıldığını da zaten e, önemli püf noktaları e, ve ayrıntılarıyla e, yaparken ben size açıklamaya çalışacağım. Evet, şu anda biz görev yerimize doğru hareket edebiliriz.